İyi günler herkese. Yeni bir haftadayız. Geçtiğimiz hafta oldukça hareketli bir hafta yaşamıştık. F E D vardı ve F E D'den aslında piyasalar çok net bir ifade almakta güçlük çekildi. Ancak şunu da söylemekte fayda var. E, yapılan yorumlar arasında F E D'in hala Haziran'da faiz arttırımının mı, mı olasılığının masanın üzerinde olduğu şeklinde yorumlar yapılıyor. Ancak para birimlerinin hareketlerine baktığımız zaman ben Haziran ayının ötelenmiş olabileceği yönünde hareketler olduğunu e, takip ediyorum, izliyorum. Euro'nun bir on elli seviyesinin üzerine yükselmiş olması bu açıdan önemli bir ipucuydu. Pound'un yukarı yönlü sert hareketler içerisinde hareket ediyor olması, yene karşı olan hareketlerin daha aşağı yönlü hareketlerde bulunmuş olması aslında piyasaların şu anda Haziran ayında bir faiz arttırımından çok daha sonraki tarihlerde, bundan sonraki ileriki tarihlerde bir faiz artışının olabileceğini daha fazla ağırlık verdiğini bize ifade ediyor. Aslında haftalık ve aylık olarak teknik analizler yaptığımızda dolarda bir miktar daha sanki gelecek günlerde veya gelecek haftalarda zayıflama eğiliminin sürebileceğine yönelik sinyaller alıyoruz. Bu bizim için önemli işaretler. Euro'da özellikle bir on elli seviyesi oldukça önemli bir seviyeydi ve bu seviyenin üzerinde tutunursa eğer, satışlar bir on elli seviyesinin üzerinde karşılanırsa yeniden bir on iki seksen seviyesi test edilebilir ve hatta bir on iki seksen seviyesinde üzerine yükselerek bir on beşlere yönelik hareketler izleme şansımız olabilir. Bununla birlikte altında e, önemli hareketler yaşadık. bin yüz seksen beş seviyesinin aşağısını zorladı altın. Eğer dolardaki bu zayıf seyir bir süre daha sürerse altında yeniden bin yüz seksen beş seviyesinin üzerinde e, seyirler oluşabilir ve ileride yine bin iki yüz üç bin iki yüz sekiz seviyesine yönelik hamleler izleme şansımız olabilir. Bunlar önemli hareketler olacak ancak altında yine tüketim olarak ve talep olarak oldukça zayıf bir seyrin olmasından ötürü yine de güçlü seyir olacağını da zannetmiyoruz. Ancak yine de bin yüz seksen beşin üzerinde tutunması halinde bin iki yüzlerin üzerine yönelik hamleler olabileceğini tahmin etmek mümkün. İçeride kur hareketliydi. Ee, geçtiğimiz hafta iki altmış beş seviyesine dek düşen e, kur şu sıralar yeniden iki yetmiş birlerin üstünde. Kırılgan bir lira var önümüzde ve bu bir süre daha süreceğini tahmin ediyoruz. O nedenle iki altmış yedinin aşağısına doğru hamlelerde alım yönlü hareketler sürecektir diye düşünüyoruz. iki yetmiş dört kırk yukarıda önemli bir seviye. Bu seviyenin üzerine yükselmesi ve bu seviyenin üzerinde seyrin oluşması halinde ise yukarı doğru hareketler olabilir. Sepette iki seksen seviyesinin altına bir türlü inilmiyor. Ancak bu konuda da yapılacak çok fazla bir şey yok Merkez Bankası'nın. Bu nedenle e, kırılgan liranın biraz daha seyretmesini tahmin etmek mümkün. Nisan ayı enflasyon verisi beklentilerin üzerinde ilan edildi. Mevsimsel etkiler bunda etkili oldu ancak yine de çekirdek enflasyonda yukarı yönlü eğilimler hala sürüyor. Bu liranın daha fazla kırılgan olmasına sebep olabilecek önemli bir etken olabilir. Bunu da izleyeceğiz. Son olarak endeks seksen üç bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde kalacak mı, kalmayacak mı bunları izliyoruz. seksen üç bin sekiz yüzün üzerinde seyirler oluşması halinde yeniden seksen dört bin beş yüz seviyesinin üzerine yönelik hareketler izleme şansımız olabilir. Ancak bu seviyenin altında seyirlerin sürmesi ise endekste yeniden seksen bir bin sekiz yüzlere yönelik hareketlere sebep olacaktır. Bilançoları ilan ediliyor. Bu bilançoların etkisiyle beraber hisse bazlı hareketler de sürecektir ve etkili olacaktır diye tahmin ediyoruz. İyi günler herkese, hoşça kalın.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.